Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla ben yine sizlerleyim. Bugün çok farklı bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu düşman görüldüymüş. İşte dürbünü değiştirmekmiş. İşte bu yeni gelen runik güçlermiş. Başka özelliklermiş. Bunları kullanırken sürekli işte C T R L tuşunu sabitleyip de onunla değiştirmekten hepimiz bıktık, ben biliyorum. Ben de bıktım. Onun için bir çözüm ürettim kendi çapımda. Yani bunu sizlere aktarmak istedim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım işinize yarar. Şimdi arkadaşlar oyundayız. Normal oyunda olduğumuz gibi. Şuradan ayarlardan, e, kontroller kısmına giriyoruz. Klasikte özelleştir diyoruz. Daha önceden atla tırmanı da göstermiştim. Burayı sıfırlayalım. Komple sıfırlansın burası. Kaydet diyelim. Çık diyelim. Siz özelleştir dediğinizde bu ekran bu şekilde gelecek abi. Şimdi F on bir tuşuna basıyoruz. Ekran normal kendi boyutuna gelsin. Şuradan şuradaki tuş atama kısmı var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, dürbün yeri burada. Mesela siz altı x'iniz var ve lazeriniz var. Veya iki x veya üç x. Siz altı x'i mesela örnek verelim M dörtte kullanıyorsunuz. Ama yakın mesafe fight'ına geldiniz. Gidip de altı x ile dürbün açılmasını beklemek çok e, zorlaştırabiliyor bazı fight'larda. O yüzden tek tuş ile eğer siz onu lazere ya da yan nişangaha yap, aktarırsanız, bu özellikle emülatörler için geçerli, işinizi çok çok daha kolaylaştırıyor. Hemen şuradan göstereyim size. Bakın. Burayı kaydet diyelim. Buradan çıkalım. Şu dürbünü biraz daha aşağı indirelim. Şöyle köşeye alalım. Oldu mu? Şu yan nişangahı da şu altına hemen alalım. İsterseniz yan nişangaha, isterseniz de dürbünü. Ben genelde yan nişangahı kullandığım için yan nişangaha atama yapacağım. Ben dürbünü kullanmıyorum. Yani dürbünü değiştirmeme gerek kalmıyor, öyle söyleyeyim. Ben şunu şunun üstüne alıyorum. Zaten bendeki bu dürbün kısmı gözükmüyor. Çünkü ben kapatmışım onu. Şuradan tuş atamaya tekrar geri giriyorum. Şuraya abi bir kez tıklıyorum. Şu köşeye doğru tıklıyorum ki önüme çıkmasın. Caps Lock'a basıyorum abi. Ben Caps Lock'la değiştirmek istiyorum. Sen istersen L tuşuna basarsın, K tuşuna basarsın. İşte istediğin bir tuşu atayabilirsin. Dürbünü değiştirmek için. Sonra abi kaydet diyorum. Şimdi geldik en önemli düşman görüldü kısmına abi. Şimdi hepimiz düşman görüldüden müzdarip bir şekilde bu oyunu oynuyoruz. Düşman görüldü seçeneğine geldiğimiz, geldiğimizde çok sıkıntı yaşıyoruz. Bu düşman görüldü seçeneğini şurada bakın F iki ve F üçü üst üste koymuş burada.
Sebebi de şu: F üçe bastığınız zaman işte malzemeler bendeyi ayarlıyorsunuz. F ikiye bastığınız zaman düşman görüldü yapsın diye ayarlıyorsunuz, değil mi? Ben F iki ile düşman görüldü yapıyordum. F üç ile de malzemeler bende yapıyordum. Buna hiç gerek yok arkadaşlar. F ikiyi konumun üstüne getiriyorum. Malzemeler bende yapmak için F ikiye basıyorum. Düşman görüldü yapmak için F ikiye basıyorum. Örnek veriyorum, uzakta bir araç var. Uzaktaki bir araç için de F ikiye bastığımda mesela U A Z işaretlendi diyor. Bunun da örneğini, e, birazdan antrenman moduna gireriz veya eğlence moduna, oradan gösteririm size. Bu şekilde F iki ile buradan kolaylıkla yapabiliyoruz. Şimdi bunu da kaydettik abi. Şimdi biz en önemlisi, e, şu yeni gelen modda runik güç var. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Şuradan abi idarelik, yani sadece lobi kısmında durmak için ben şuradan tekli maç açayım. Rankım düşmesin. Başla diyeyim abi. Şimdi arkadaşlar deminden beri ben, e, şey arıyorum kendime. E, yan nişangah bulamadığım için yeni buldum yani, öyle <laughs> söyleyeyim. O yüzden videoyu orada kırptım. Tekrardan ben en baştan anlatayım sizlere. E, sorun yaşamayalım tekrardan. Tekrardan sıfırla diyorum abi ben. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada ben yan nişangahı buraya koymuştum zaten. Onu gösterdiğim kısmı kırpmadım. Şuraya abi bir tuş atıyoruz. Caps Lock'a atıyorum ben abi. Şu, e, runik güçleri veya yeni bir özellik geldiğinde o özellikleri rahat bir şekilde kullanabilmeniz için buraya tuş atamanız sizin için daha iyi. Mesela ben buna yakın olarak J tuşunu, şuna da K tuşunu atıyorum. Bu şekilde bir ayarlama yapıyorum. Bak buradan da F ikiyi tekrar buraya konum olarak getiriyorum. Yani F ikiye ben bastığımda artık düşman görüldü yapacak. Malzemeleri işaretleyecek. Aynı zamanda bir de araba, arabadır, carttır, curttur onları da işaretleyecek. Ben bunun için bir maça girdim size örnek göstermek amacıyla. Bunları ayarladıktan sonra kaydet diyorum abi. Şimdi oyuna geçelim abi. Şimdi ben normalde şu anda M dörtte altı x kullanıyorum gördüğünüz gibi. Bakın şu şekilde altı x'te bakıyor. Ben bunu Caps Lock'a atadım yan nişangaha geçmesi için. Yakın fight'a girdim. Bak şu şekilde yakın fight'a girebiliyorum. Adam dibimde mesela, yakından dürbün açanlar oluyor. Al sana dürbün. Tekrar Caps Lock'a bastım. Tekrar düzeldi. Uzaktaki bir adam var. Uzaktaki bir adama sprey atacağım. Yine aynı şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu üçe çekmemişim. Çok sekiyor.
İki işlemi de aynı anda yapabiliriz. Yakın fight'a geldik. Direkt caps lock'a bas, hop devam et. Adam önünüzde. Dakika başı C T R L'yi sabitleyeyim de işte K tuşuna basayım. Yani, e, atadığımız tuşa. Yok abi yok. Gerek yok. Adam önünüzde işte C T R L'ye basayım da işte emülatörler için söylüyorum bunu. Yok abi bak ben J'ye bastım, al. Git işte yani. Bu tuş atamalarını çoğumuz bilmiyor. Ben de bilmiyordum. Hani yeni öğrendim. Aslında insan ihtiyaçtan dolayı çoğu şeyi öğreniyor mesela. Zorlandığı zaman bak böyle gidiyorum ben, değil mi? J'ye bastım abi. At. Telefondakiler böyle bir sorun yaşamıyor. Telefonda dokunuyorsun oluyor, dokunuyorsun oluyor, değil mi? Ama emülatörde bak abi. Öbürünün de dört saniyesi var bak. O da bitsin. Bak şu anda sıkıyorum. K'ya bastım abi. Hiç mouse'u sabitlememe falan gerek kalmadı. Şimdi size tekneyi göstereceğim. Bak tekneye F ikiye basıyorum şu anda. F ikiye bastım. P G yüz on yedi. Yani gemi. UAZ değil mi? F ikiye bastım. UAZ. Dur sesi açayım. Bak.
Marked a vehicle.
UAZ'ı işaretledi. Başka ne? Ağrı kesici.
I got supplies.
Bak.
I got supplies.
Ve yerini de gösteriyor böyle bak. Diğer arkadaşlarınız için. Sis bombası.
I got supplies.
Kapı.
Marked an open door.
Bazı şeyler mesela örnek veriyorum altı x var. altı x ama nerede var? Örnek verelim. Loot'un içinde var. Loot'un içini işaretleyemiyorsun. Malzemeler bende yapamıyorsun. Ama malzemeler bende yapmak yerine konu işaretleme yaptığın zaman leş sandığı işaretlendi diyor. Şimdi bir leş alırsam onu da size göstereceğim. Ha, bu şekilde bir kolaylık sağlıyor. Burada adam mı var? Var hem de iki tane. Hayda. Neyse ben uğraştım ya. Sıkılırım. Ha bak leş sandığını da göstereyim size bak.
Marked an enemy's death crate.
Leş sandığı işaretlendi diyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Ee, siz de bizlerle birlikte rank kasmak, bizlerle birlikte turnuvalara katılmak istiyorsanız açıklama kısmında I D'mi bırakıyorum. Arkadaş ekleyebilirsiniz. Hatta kanala abone olup bildirimlerden de tümünü açarsanız, e, rahatlıkla canlı yayınlara katılabilirsiniz. Canlı yayınlar genelde yedi ile on arasında yapıyoruz. sekizde de ödüllü turnuva oluyor. Çok eğleniyoruz orada da. Siz de katılın, birlikte eğlenelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.